Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvaletlerin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kalan morflarımızı da bulacağız ve bayağı bir morf var arkadaşlar. Yeni morflar da gelmiş. Bunları da göreceğiz. Bakalım bugün kaç tane morf bulabileceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaki şey benim çok ilgimi çekti. Bu ne güzel bir şeymiş abi ya. Bakar mısınız? Tanka binmiş ya. Abi çok iyi. Kaç Robux lan bu? beş yüz Robux mu? Ana arkadaşlar sizin için değer ve ben bunu alıyorum ya. Lütfen arkadaşlar bana bol bol like atın. Şu anda beş yüz Robux'um gitti. O zaman çıkalım da deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. O, oha. Abi bunları indiriyor olabilir mi bu? Bakayım. Ateş edeyim. E shoot. Ettim, ölmedi. Ölmüyor gibi tuvalet. Lan saldırıyor tam tersi. Aa öldü. Arkadaşlar öldü. Bir de boost varmış. Bakalım boost ne yapıyor? Oha üzerine çıktı arkadaşlar. Vay arkadaşlar yalnız bununla gezerken ölmüyoruz. Ölmüyoruz dediğim anda ölmem peki arkadaşlar. Vay be, bir anda geberdik ya. O zaman aramaya başlayalım. Ve şu anda bir tane hemen gördüm arkadaşlar. Duvarın orada, buradan alabilecek miyiz? Aldık. Oo çok iğrenç lan bu. Bu ne abi? Joker'e benziyor ama Joker de değil. Tek gözlü iğrenç bir şeyim ya ben. Şurada bir şey görüyorum. Bakalım bu neymiş? Aldık. Düttürü. SWAT ekibi arkadaşlar. Tuvaletten <laughs> çıkmış bir SWAT ekibi. Kim böyle bir gibi tuvalet ister ya? Ateş ediyor mu? Değişik değişik hareketler yapıyor. Şu ne abi? Duvarda. Bakayım. Bunu alabilmek için yüz Robux istiyor arkadaşlar. Spider tuvaletmiş. Vermiyorum. Vermeyeceğim. Aha şurada bir şey var. Buradan çıkar alırım abi onu. Hadi bakayım. Aha. Arkadaşlar bu Iron Man değil mi ya? Aha abi Iron Man ya. Bunu da mı yaptınız abi? Bak bak bir ara havada uçuyor bak. Hop ama geri geliyor olduğu yere. <laughs> Arkadaşlar bir tane yukarıda gördüm ama nasıl çıkılacağını anlamaya çalışıyorum. Galiba anladım. Aa düşmemeliydim. Şu binanın üstünden çıkılıyor diye varsayıyorum arkadaşlar. Bakalım çıkabilecek miyiz? Buradan geçtik. Aa bir dakika. Bir tane de burada var. Arkadaşlar bu Drak değil mi ya? Aynen abi ya o ya. Ay. Rak. Vay be. Seni de mi yaptılar abi gibi tuvaletlere? İşte yukarı çıktık arkadaşlar. Şu anda binanın tepesindeyiz ve bunu alıyorum. Aa, gerçekten <laughs> çok iğrenç ya. Bu ne abi, kafası sallanıyor şıpır şıpır. Hop. Bak bak girip çıkıyor bak. Hop. Aa, tuvalete girip çıkıyor. Bakalım arkadaşlar başka nerelerde var. Bir sürü yeni morph gelmiş çünkü. İşte burada bir tane daha görüyorum.
Vay, kamera adamlardan biri arkadaşlar. Oha. Çok güzel. <laughs> Koşuş çok komik ama ya. Jumpscare'ine bakalım. <laughs> Bu nasıl bir şey? Seni kameraya çekiyorum dostum. Bakalım buralarda var mı arkadaşlar? Şu sağ sola her yere bakmamız gerekiyor. Çünkü her an bir tanesini gözümüzden kaçırabiliriz. Al işte bir tane daha Joker'e benzeyen. Joker mi bu? Anlamadım ki. Yalnız çok pis. Üzerine boya kakası yapmışlar gibi. Boya kakası ne diye sormayın arkadaşlar. Şu anda uydurdum, aklıma geldi. Aha, asker. Asker şikibidi. Şunun keyfi de çok yerinde ya. Bakar mısınız? Lan ben de şikibidi oldum. Ana. Lan ben de şikibidi oldum. Ana. Keyfim yerinde. Arkadaşlar şikibidi keyfim yerinde. Bakalım burada ne var? Abi o ne iğrenç bir şey. Sen niye böyle bu kadar iğrençsin? Ay. Arkadaşlar kaç Robux'muş? yüz elli Robux'muş arkadaşlar. Hayatta almam bunu ya. Şurada bir tane görüyorum. Aa, bir tane de yukarıda köprü üstünde gördüm. Ölmeden alabilirsek iyidir. Aldım arkadaşlar. Aa, abi bu Hulk'a benziyor. Bakayım, evet bu Hulk arkadaşlar. Hulk gibiydi. Şuralarda var mı? Yok. Şu köprünün üstünde bir tane gördüm arkadaşlar. Oraya doğru gidelim. Köprünün üstüne çıkalım. Hoppa. Neredeydi? Aha burada. İşte köprü üstünde. Abi bu ne biçim iğrenç bir şey ya. Bu şikibidilerin çoğu arkadaşlar iğrenç. Şuna bakın. Çok sallanıyor. Sanki gözlerim kamaşıyor arkadaşlar. Iy. Eski halime geri döneceğim. Şurada iki tane gördüm. Onları almaya çalışalım. Yakalanmadan. Aa, bu o kadar iyi değilmiş. Burada var mı? Burada aa, yokmuş. Aha. İşte buradasın dostum. Seni de aldık. Şurada bir tane görüyorum arkadaşlar. Tuvalet içinde tuvalet. Abi bu çok korkunç. Arkadaşlar. Baya korkunç bu ya. Bakalım başka var mı? Varmış, bir tane daha varmış. Aa, bu çok iyi değil. Bunu çok beğenmedim. Başka var mı? Aha, bir tane de arkaya saklanmış. Vampir arkadaşlar. Burada bir tane kazmamız var. Bu kazma ile sanırım bir yeri açacağız ama nereye acaba bilmiyorum. Nereye kazacağız acaba? Kazmayı yanımızda götürelim arkadaşlar. Bir yerde buluruz. Aha, var mı bana yan bakan? Hop, boost atayım arkadaşlar. Şunu öldüreyim. Öldürebiliyor muyuz? Ha, bu yok. Bu şeyi de öldüremeyiz. Bu çünkü arkadaşlar alınanlardan. Şu devasa canavarı öldürebilecek miyim bakayım? Hadi. Arkadaşlar bu tank işe yaramıyor ya. Çok güçsüz. Binanın tepesine çıkıyoruz. Bakalım binanın tepesine yeni morflar gelmiş mi? Gelmiş. Bu gelmiş arkadaşlar. Alt kata da bir tane gelmiş hatta. Alt kata nereden iniyorduk? Şuradan iniyorduk. Hoppalak girdik arkadaşlar. Burada bir tane var. Aha. Saklanmış buraya. Bu ne abi? Bu farklıymış. Ana. Gözlere bak, kafasından çıkmış sanki. Ana. Oyun havası sanki oynuyor arkadaşlar.
Gerçekten iğrençti. Buradan öne atlamaya çalışacağım. Daha önceden yaptığım gibi. Hoppalak. Burada var mı? Yok arkadaşlar. Bu tarafa bakalım. Aha bir tane aşağıda gördüm. Süper. Bir tane şurada var, onu görüyorum. Önce bunu alalım. Yine bir tane Joker çıktı. Aha şurada bir tane var. Kamera adamlardan biri. Güzele benziyor. Dur bakayım. Oo. Aha çok komik lan bu. <laughs> Arkadaşlar koşması çok komik. Çok iyiymiş. Bu ne hareket şimdi? Bu ne? Bu ne biçim hareket abi? Bak senin de kafanı çekerim diyor burada. Kafanı çekerim videoya. Girelim içeriye. İçeride bir tane gördüm çünkü. Alalım. Niye alamıyorum? E çıkmıyor. Çıksana dostum. Lan E çıkmıştı. Heh. Aa, bunları sevmiyorum. Burası açılıyor. Abi. Aha. Ben burayı bilmiyordum ha. Bu ne? Bu ne abi? Havada uçuyor mu bu? Uçmuyor arkadaşlar ama çok güzel. Ben bunu sevdim. Jumpscare'ine bakalım. O ne ya? <laughs> Şurada bir tane köşede buldum. Bu da basitlerden bir tanesi arkadaşlar. Ama bulmuş olduk en azından. Bir tane şurada görüyorum. Gidiyorum alıyorum. Ha, bu da güzel. İdare eder. Şunu nasıl alacağız lan? Oğlum oraya zıplayabilir miyim? Ih! Aa, ne oldu? Öldüm. Arkadaşlar ölmeden almam gerekiyormuş. Bakalım bu sefer alabilecek miyiz arkadaşlar ölmeden? Şöyle. Hoppalak. Tamam, çok yaklaşmayalım. Alıyorum ve aldım. Evet arkadaşlar. Bu çok tanıdık geldi. Bu kim ya? Abi bu Breaking Bad'miş. <laughs> Breaking Bad çıktı karşımıza ya. Bu ne? Burası nereye çıkıyor? Aa, aa buradan çıktık arkadaşlar. Bir tane yukarıda var, onu almamız lazım. Çatıda hatta birkaç tane daha görmüştüm. Çatıya nereden çıkıyoruz arkadaşlar? Sanırım içeriden. Deneyelim. Aha burada bir tane daha var. Bu ne? Şeytan arkadaşlar. Üç kafalı şeytan hem de. Iy, çok korkunçsun abi. Refresh yapalım. Açıyoruz kapımızı. Diğer tarafa geçiyoruz. Aha burada bir tane var. Bu biraz Dedektif Gadget'a benziyordu. Şurada bir tane görüyorum. Ölmeden alabilirsem. Hayır ya. Yakalandım. Şibili top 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 yaptı. Bakalım arkadaşlar, şu çok tatlıydı. Ana bu Lego. Lego şibili top top. Bu arada Legoları çok severim. Şimdi burada bir tane var, alalım. Güzel. Bir tane daha halletmiş olduk. Şunu alalım. Aa bu çok fenaymış ya. Şuna bakın. Wow. Genelde hepsi korkunç arkadaşlar şibili dop topların ya.
Şimdi buradan dışarı çıkıyoruz. O ne? Anam. Ne olmuş buraya böyle? Buradan bir yerden yukarı çıkılıyor olması lazım arkadaşlar. Orayı bulmaya çalışıyorum. Aha, burası olabilir mi? Buradan olabilir mi abi? Tuvaletten salıncak yapmışlar ya. Olaya bakar mısınız? Bir sallanasım geldi arkadaşlar, doğruyu söylemek gerekirse. Arkadaşlar yukarı hiçbir şekilde çıkamadım. Şuradan olabilir mi? Bakalım. Buradan bir çıkış yok. Bakalım yukarı nereden çıkabiliriz? Yukarı şu uzun bina var. Arkadaşlar buldum. Şurada bir çıkış var. Bakın. İçeride. Orayı bulmam lazım. Hadi bakayım. Şurada bir yer. Aha buradaymış abi ya. Çok da zor değilmiş. Neredeydi bu şibili dop toplar? Heh, burada. Bir kamera adam daha bulduk arkadaşlar. Yukarıda bir tane vardı. Noel Baba gibi dop dop. Aha bir tane şurada var. Nasıl alırız? Bakalım alabilecek miyiz? Buna çıkmak için hiçbir şey yok ki. Abi nasıl çıkacağız o zaman ona? Bu çıkar mı arkadaşlar? <laughs> Bir ihtimal denedim ama olmuyor. Alamıyorum. Şunu alalım. Aa, tuvaletten çıkan bir kamera. Hoşuma gitti. Bakayım. Onu. Arkadaşlar gerçekten evimizde de tuvaletlerden böyle bir kamera çıksa ne yaparsınız? <laughs> Mutlaka yorumlara yazın yani. Şunu görseniz ne yaparsınız arkadaşlar? Benim ödüm kopardı, onu söyleyeyim de. Şurada bir tane daha var. Aa, kamera kadın. Şurada bir tane görüyorum arkadaşlar. Alıyoruz. Astronot gibi dop dop. Bunu almanın yöntemini bulamadım ya. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu yukarıdakini nasıl alıyoruz? Çünkü ben alamadım. Çok merak ediyorum. Şuradaki binanın üstünde bir tane görüyorum arkadaşlar. O binanın üstüne nasıl çıkıyoruz? Gidip deneyelim bakalım. Başarabilecek miyiz? Önce tabii buraya bir girelim. Bakalım belki buraya bir tane gelmiştir diyecektim. Gelmiş. Aha bu ne abi? Aa, bir dakika lan. Aşağı giden bir yol mu? Heaven mı? Aa, abi burayı ilk defa görüyorum. Arkadaşlar buraya uygun bir şikibidop seçeceğim. <laughs> Arkadaşlar buraya uygun mu sizce? Tabii ki değil. Bakalım beni alacaklar mı kapıdan? Arkadaşlar cennete girebilir miyim? <laughs> Aa, lan yüzüme kapandı. Böyle giremiyorum harbiden. Tamam tamam normal olayım da. Aa, normal halimle girebiliyormuşum, güzel. Kardeş iyi misin sen? Ha, melek misin? Melek gibi dop dop. Aa, kamera adamlardan birisinin arkadaşlar morpu çıktı ama melek morpu. Melek olmuş be kamera adamlar. Of ya. Nasıl geri döneceğiz? Belli değil. Teleport atalım. Arkadaşlar aşağı ineceğim. Aşağıda olabilir çünkü. Ay. Geçebilirsem şuradan bir tane daha alacağım arkadaşlar. Geçtim. Aha. Ana bu neymiş? Bakayım. Oo. İğrenç. <laughs> Ve burada arkadaşlar aha bir tane daha hallettik. Güzel. Çıtır çıtır buluyoruz be. Çıtır çıtır. Şurada bir yol var. Bakalım burada bir tane daha bulabilir miyiz? Ve bulduk. Abi niye korkunç bunlar ya? Bunlar çok korkunç abi. Gece rüyama girecek ya bu. Korkunçsun reis.
Arkadaşlar burayı açtık. Buradan da gidiyoruz. Bu ne? Bu nereye açıyor ki ya? Ah. Şurada bir kapı sesi geliyor. Among Us'ı bulduk arkadaşlar. Burayı kazacak olabilir miyiz? Bakayım, yok. Hayır. Buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Çünkü burada sanırım bu kadar var. Şimdi artık şu binaların tepesine çıkabilirim. Ama nasıl çıkacağım? Şöyle bakacağım arkadaşlar bir çıkış var mı diye. Bu tarafta yok. Bu tarafa gidelim. Bakalım bu tarafta da yok arkadaşlar. Bakalım bu tarafta var mı? Sadece burada bir tane görüyorum. Buraya çıkarsak köprü ve onun üzerinden çıkabiliriz gibi geldi. Bakalım şuradan çıkabilecek miyiz? Denemeye başladım. Şimdi arkadaşlar eğer buradan şuraya zıplayabilirsek. Ama zıplayamadım. Bir daha deneyeceğim. Bunu zıplayamıyor muyuz ya? <laughs> Aha! Aa, abi çıkmıştım ya. Yalancılık yapmayın. Arkadaşlar benim şuraya bir şekilde çıkmam lazım. Şuradan... Olmadı yine ama yapacağım. Şöyle biraz daha geriden zıplayacağım. Olmuyor. Şunu da tekrar deneyeyim. Hop. Bak ah be, adamı tutturabilsem oraya. Arkadaşlar ne yaptıysam olmuyor. Sizlerden taktik istiyorum. Lütfen bana taktik verin arkadaşlar. Buraya nasıl çıkacağız be? O zaman gelelim videomuzun sonuna arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.